Çok teşekkür ederiz efendim kıymetli alkışlarınıza. Faruk Bey ilettik. Berk Bey ilettik. Zaten yoruldular yahu. Değil mi? Nasıl bir mücadelenin içerisinden çıktı her ikisi de. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Rakiplerinizi de tebrik ediyorum. Şampiyonlara yakışır performans sergilediler. Bence sizlerin zaferini de daha doyurucu hale getirdiler. Öyle değil mi? Mücadele ne kadar zorluysa kazanç o kadar bereketli olur veyahut da tatlı olur efendim.
Öyle oldu. Evet.
Demek ki aranızdan bir kişi bu aktiviteden daha fazla tat alacak. Dur bakalım o kişi kim olacak? Tanıştınız değil mi?
Evet.
Berk Bey efendim aslında İzmir'de yaşıyorlar. Kendisi çevirmendir. Biz dört sene kadar önce karşı karşıya gelmiştik. Farklı bir butona tokatlar indirmişti ve biliyor musunuz tur şampiyonluğuna kadar yükselmişti. Faruk Bey de yani tur da olur, şampiyona da olur. Oralarda varlık gösterebileceğini net bir şekilde ifade etti bize.
Tabii.
Hiç kendini bozmuyor. Hep yüzünde çok tatlı bir gülümseme var. O gülümsemeyle birlikte de zafere ulaşmayı biliyor. Güzel de anlaşmıştınız, güzel sohbet ediyordunuz ben masaya geldiğimde. Bakalım bu arkadaşlığın sonunda kim haftanın şampiyonu olacak merak içerisindeyim. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Başlayalım. O zaman geliyor. Geldiği gibi zarını da gönderiyor. Biz de patlatıyoruz. Şampiyonu belirleyecek olan macerayı başlatıyoruz. Yine böyle ufak ufak puanlarla. İki puanlık bir soru iki kelimeden oluşuyor cevabı. Okuyalım. Demiş ki cirit, güreş, okçuluk. Hepsinin genel tabiri. A. En çok güreş. Güreş bizim neyimiz?
Atasporu.
Atasporumuz. İki puan değerinde. Gelsin B harfi, hiç beklemesin efendim. Onun içerisinde de tatlı tatlı sorularımız var. İki mi denk gelir, üç mü denk gelir? Biraz yükselir miyiz? Evet yükseldik. İki kelimeden oluşuyor. Dört puan kazandırırım diyor. Yapılması gereken ödev vecibe. İki kelime. B, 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 B burası. B bir. B iki. Üzülerek B üç. Berk hocam.
Boyun borcu.
Kesinlikle doğru cevap. Dört puan kazandırdı. Işıl ışıl da parlıyor peteğinizin içerisinde. Haydi C harfi. Bakalım kimin yüzüne güleceksin? Zarını bir an önce döndürelim. Evet yine dört puanlık bir sorudur. Bu seferki tek kelimeden oluşuyor. Farsça kökenli bir kelimedir efendim. Görelim. Diyor ki savaşta kahramanlık gösteren C. Derler ki cengaver dördü alır sekiz yapar.
Cengaver.
Halen yüzünde gülümseme var. Hep böyle gülümsüyor. <laughs> Çok ilginç bir insan vallahi.
Ne güzel.
Böyle yani biraz daha yakından <laughs> tanımak istiyorum kendisini. Döndürelim. Ç harfinden geliyor. dört puan getiriyor yine. İki kelimeymiş. Biraz eskilerin kullandığı bir tabir efendim. Anneannelerden filan duyduğumuz bir şey. Bir bakın. Eski kumaş veya eski giysi Ç. Nedir? İki kelime.
Çaput.
İki kelime işte.
Çul çaput.
Çul çaput. Tebrik ederim.
Bir an çul gelmeyecek diye çok korkmuştum. Güzel oldu. D harfi. Göster kendini. Bu mudur? Dön bebeğim. üç puan. Hemen okurum. İki kelime yine. Özür dilerim. Tek kelime. Hokka mürekkebiyle kullanılan kalem D.
Dolma kalem.
Dolma kalem değil o. Hokka mürekkebi diyor çünkü.
Divit.
Onun ismi Divit. Buyurunuz. üç puan sekize doğru meyletti. Berk Bey on bir puanı yakaladı. Sıra sizde. dört mü gelir beş mi? Benim gönlümde beş var. Vallahi de başka şey isteseymişim. Gelsin bakalım nasıl bir soru. Üst düzey devlet görevlisi, o devlet görevlisinin hizmetindeki rütbeli yardımcı daha doğrusu. Yaver. E.
Emir kulu.
Emir kulu demeyelim ona. Emir düze.
Eri. Emir eri.
E, emir eri mi diyelim? Emir eri de demeyelim.
Emir Subayı.
Emir subayı daha doğrudur çünkü üst düzey ya. Bize kalmaz o işler.
Ayıp oldu biraz.
<laughs> Yok rica ederim.
Kusura bakmasınlar.
Ayıp olur mu? Canım öyle bir şey olmaz yani. Rica ederim. Gelsin. Neymiş? dört puan değerindeymiş. Hemen okuyacağım. F harfiyle başlıyor. Başkenti Manila olan Güneydoğu Asya ülkesidir. F, F, F.
Filipinler.
Filipinler dediler. Arayı biraz açtılar ya. yirmi yaptılar. yirmiye altı. Siz ama daha önce de yaşadığınız böyle şeyleri siniriniz bozulmuyor. Maşallah. O huyunuzu çok seviyorum.
Çok soğukkanlı. Öyle görünüyor hakikaten.
Veyahut da belli etmiyor.
Te, te, çok tedirginim.
<laughs> İkisinden biri yani.
Dehşet tedirginim.
Hadi bir döndürün bakalım şunu efendim. Faruk Bey. Hem sizi yarıştırıyoruz hem ruh analizi analizini yapıyoruz.
Allah razı olsun. Daha ne isterim.
<laughs> Çok çok da becerikli değiliz yani, yanlış bir tarafa götürmeyelim. Korkumuz o. dört puan değerinde okuyalım. Benzerleri arasında favori olan G.
Gözde.
Erken basıyorsunuz ondan olmuyor. Gözde. Harfi bekleyelim bu sefer. Tamam mı?
Tamam.
Ben H diyeceğim, siz H duyacaksınız ondan sonra. Erken değil. Döndürdüm. beş puan mı? Güzel. Kaçırılmaması gereken bir puan. Okuyalım. Diyor ki yünü ve pamuğu özel tokmağıyla kabartan kişi. H.
Ee, hal, hallaç, hallaççı.
Yine erken bastınız, fark ettiniz değil mi? Neydi efendim? Ha, ha, bence çığya gerek yok.
Hallaç.
Hallaç yeter. Hallacı Mansur'daki hallaç. Hatırlıyor musunuz hallaçları? Siz de yetişemediniz herhalde.
Yok, ben yetişemedim.
Biz de ucundan kıyısından gördük efendim. yetmişlerin ortasında doğanlar. Sizin fikriniz var mı? Nasıl bir şey oldu?
Ben bir yay şeklinde bir şey hatırlıyorum.
Bravo.
Odur herhalde.
Bildiğiniz böyle oku vardı.
Aynen.
<laughs> Yayı vardı.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Onunla diterdi yünleri ki artık yün yorgan bile kalmadı ortalıkta.
Evet.
Döndürdük. dört puan mıymış? dört puanmış. Hadi okuyalım. Diyor ki hem çıpa zincirini çeken araçtır hem tarım işçisidir. I.
Irgat.
Irgat.
Şu altı çok canımı sıkmaya başladı.
Hoş olmadı.
Evet efendim, onu oradan değiştirmek lazım. Ortasına geliyoruz yarışmanın çünkü. Ben müsaadenizle o hevesle K'yi tokatladım. Gele gele sadece dört puan geldi. İki kelimeden oluşuyor. Metaforik bir tabir. İki kelimeyi unutmayın. Bir de coğrafya bilgisi ister. Kömür için kullanılan metaforik bir tabirdir. K.
Kara elmas.
Kara elmas. Kesinlikle doğru. Zonguldak'taki üniversite desem.
Babam madenci benim, oradan biliyorum.
Öyle mi? İyi, o zaman bu tarafa geçseydi üzülürdünüz belki de.
Evet.
L harfine geldik. Yine yeğen, yeğeninizin isminin baş harfi. Buyurun, bu da sizin olsun.
Evet.
Lina.
Lina.
Lina'ya selam. beş puan. Bu sefer size gülümsese mi acaba Lina? Görelim. Eski Romalılarda piyade L.
Lejyoner.
Lejyoner.
Butonla arayı yapamadık.
Basıyor değil mi? Basıyor mu?
Bilmiyorum ama bir arayı yapamadık.
Bozulmuş falan olamaz değil mi?
Onu girmeyelim, o bahane.
Ona girmeyelim mi? Yok, benim kafam karıştı bu sefer yani.
Onu yapmayayım ya. İnşallah çalışıyordur.
Şunu bir döndüreceğim. M harfinin peşindeyiz. üç puanlık bir cevabı arıyoruz. Tek kelimeden oluşuyor. Çok da zor bir sorusu yok açıkçası. Hadi okuyalım, biraz uzun. Genellikle içine resim gibi şeyler konan takıdır. M. Oh, çalışıyormuş.
Çalışıyor evet.
<laughs> Takı, içine resim konuluyor. Resmini neyimde taşıyorum? M'nin içinde taşıyorum.
Mendil değil.
Mendil mi? Mendil değil. Takı bu, takı. Kolye gibi böyle takı. Neydi onun ismi? M. Bir. Şeye benziyor bu, hani birinci olana verilene benziyor. M iki.
Madalyon.
Madalyon bizim aradığımız cevap. Biri madalya, biri madalyon. Halen iki basamaklı puanlara yükselemedik ama. N harfinin peşindeyiz efendim. N'den geliyor? dört puan getiriyor yanında. Hemen okuyorum nasıl soruluyor. Bir devletin başka bir devlete politik olarak yolladığı uyarı yazısı. Ne?
Nota.
Nota dört puan değerinde. Ben bile okumakta zorlanıyorum. Beyefendi hadi hadi diyor böyle, kafasını sallıyor. Bir an önce basayım cevaplayayım diye.
Maşallah.
Aynısını siz de yapıyordunuz geçen sefer. Ne oldu böyle? Sizi çok övdüm. Nazarım mı değdi acaba?
Sizden gelmez ya. Sizden bekleme.
Belli de olmaz. Çok da güvenmeyin bana. Döndürdüm bakalım. dört puan. Nasıl sorulmuş? Vakia, fenomen. O.
Olay.
Olay. Aradığımız o değil. Ona benzer başka bir şey var.
Olgu.
Olgu. dört puan değerinde. on üç. Uğursuz derler. Yeteri kadar uğursuzluk yaşadık efendim. Bunu kabullenelim biz. Üzerine güzel güzel puanlar koyma derdinde olalım. Mesela on yedi yapar. Sonra yirmiye yaklaştırır bizi. Benim hala umudum var. Okuyayım. Karşı takımın oyun kurmasını baskılayarak engellemek. P.
Pres.
İkinci kelime oldu bu iş.
Pres yapmak.
on yedi. Biraz önce hesabı yapmıştık. Ne demiştik? İkinci satır biterken yirmi puanı bulacak Faruk Bey demiştik, değil mi? Öyle bir şey demedik mi?
Evet, öyle hatırlıyorum.
Tamam. Dönsün o zaman zarlar efendim. R harfinden geliyor. beş puan getiriyor yanında. Kaçmasın bir yerlere. Demiş ki türlü malzemeler üzerinde yüzey kabartmasıyla yapılan sanat eseri türüdür. R. Vallahi.
Rölyef.
Rölyef beş puan daha. Ha? Mevzu cevabı vermek değil, değil mi?
Biraz kuvvetli.
Cevabı yakalamak hocam. Cevabı yakalamak.
Tabii tabii.
kırk altıya yirmi iki. Değişebilir. Döndürelim. S harfinden geliyor altı puan. Uuu, maşallah. Efendim şöyle biraz askerlik anılarınızı canlandıracağız sizin. Buyurun. Erat'a yolculuklarda indirim sağlayan belgedir. S. Giderken böyle daha eline verirler. S. bir. S. iki. Galiba Berk Bey buldu. S.
Vallahi çıkmadı. Ben bedelli yapmıştım zaten.
Çıkmadı mı? Yapmayın ya. O zaman çok zor bir soruymuş o zaman sizin için. Nedir hocam?
Sevk kağıdı.
Sevk kağıdı mıydı? Sevk kağıdı da diyorlar da başka ismi var onun. Nereye gittiğini de oradan öğrenir kişi. O yüzden önemlidir yani askerlik anılarında. Ama size değil, bu tarafa doğru anlatmam lazım. <laughs> S bir, S iki, S üç. Şöyle yapacağız. Pratik zekanıza sığınacağız efendim. Şu altıyı bir beşe indirelim. Evet, tek kelimeden oluşuyor. O kelimede beş harfli, onu bir görelim. S bir, S iki, S üç. Daha güzelini yapacağım. Son hecesini vereceğim. Kim hızlıysa o alacak artık. Hazır mısınız? Efendim nasıl bitiyor? Kümülüs der gibi.
Silüs, selüs. Ben hiç askerlik yapmadım.
Bir tane.
Hani
Bir tanesini söyleyin ya. Bir tanesi.
Silüs.
Silüs. Hayır.
Sülüs.
Sülüs onun ismi.
Hiç hiç bilmiyordum.
Olsun. Bunu bilmek hoşuma gitti.
Doğru, güzel bir kelime efendim. Yarın öbür gün hani bitmek bilmeyen askerlik anıları anlatan insanlar vardır.
Evet.
Onlarıyla, onlardan birisiyle karşılaşırsanız araya sokuşturuverirsiniz.
Evet, evet.
Benim bir ay çok dolu geçmişti zaten.
Dolu dolu tahmin ederim.
Bedelli de işte gene bir şeyler öğreniliyormuş. Ben onu da yapmadım.
<laughs> Tamam tamam. Güzel bir hatıra. Bak askerlik hatırası olarak kenara konulabilecek bir şey.
Evet.
Sülüsü ben Alfapetek'te görmüştüm dersiniz.
Buradan tertibime selam yollayabilir miyim?
Kimmiş acaba o?
Tertibim Batuhan'a buradan selam yollamak istiyorum.
Biz de katılıyoruz.
Omuz omuzaydık çünkü.
Keşke B olmasaydı, başka bir harf olsaydı. Basar da selam da gönderirdik.
O kabul eder.
Yok mu? Kabul eder mi?
Her türlü kabul eder.
O zaman Ş harfini ben kendi tertibim Şaban Bey'e. İki tane Şaban vardı.
Şahane.
İkisine birden gönderiyorum. Dönsün.
dört puan değerinde. Hemen okurum. Demiş ki üstten bakan bir tavırla böbürlenmek. Tek kelime şe.
Şımarmak.
Şımarmak olmaz.
Şişinmek.
Şişinmek olur, dört puan kazandırır. Hocam kaçırmamak lazım bunları. Bunlar çok önemli sorular. Buyurun geliyor T harfinden ve yanında beş puan getiriyor. Çok güzel. Tıp terimi nasıl sorulmuş acaba? Sağlık terimi. Nabzın dakikada yüz atımın üstüne çıkması T.
Taşikardi.
Yakaladılar ve elli elli beşe çıkarttılar. Canımızı sıkmayalım mı diyorsunuz?
Artık sıkacağız yani, yapacak bir şey yok.
<laughs> Gelsin bakalım. Son petek bu. U mu Ü mü zardan sonra öğreneceğiz. altı puan. Nasıl sorduk onu? Fabrikalarda üzerinde imalatın gerçekleştirildiği hareketli şerit. İki kelime. Ü, Ü.
Üretim hattı.
Üretim hattı ya da şeritti biz söylemişiz.
Üretim şeridi, üretim yolu.
Başka ne dersiniz oraya?
Ben üretim hattı.
<laughs> Yapmayın ya. Bir tane daha var.
Bildiğimden şaş.
Üretim hattı.
Üretim bandı.
Hadi bir daha basmak lazım.
Basın basın buyurun.
Üretim bandı.
Üretim bandı.
Böyle centilmen rakip de yani.
Evet, rakipten çok ekip gibi yarıştınız maşallah bugün zaten. Buyurun V harfine efendim. Döndürdüm. dört puan. Nasıl sorulmuş? Bir yetimin veya akılca zayıf hasta birinin yükümlülüğünü üstlenen kimsedir. Ve o vasisi.
Vasi.
Çok güzel. Açıklamaya bile gerek duymadılar. altmışa yaklaştılar vallahi. Hadi bakalım Y harfi. Göster kendini. altı puan mı? Hadi bakalım. Tek kelimedir efendim. Suça yardım, suçluyu barındırma. Y. Nedir?
Yataklık.
Yataklık. otuz iki otuz sekiz yaptı. Son sorudur, son cevaptır. Haydi gelsin Z harfinin zarı. Z harfinden huzurlarınıza üç puanlık bir soru. Kısacık da cevabı var. Okuyalım. Katranla karıştırılarak elde edilir. Siyah katı parlak bir maddedir. Z nedir?
Zift.
Zifttir efendim. Bir yerde altmış iki yazıyor, diğer tarafta otuz sekiz. Birleştirdiğiniz zaman yine yüzü buluyor ve aşıyor efendim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Tanışmak çok güzeldi. Hakikaten öyle. Tekrar görüşmek çok güzeldi Berk Hocam.
Çok güzeldi.
Çok çok teşekkür ederim. Şimdi benim elimde bir tane çek var. Bir tane de maviş kalemim. Özellikle maviyi seçtik ki hepimize birden uğur getirsin diye. Ve buraya yazılacak isim de Berk Göbekçioğlu'dur ama alkışlarınızla birlikte.
Tabii.
Tebrik ederim. Çok güzel yarıştık.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Sağ olun.
Efendim güzel günlerde harcayınız.
Çok teşekkür ederim.
Harcarken de bizi hatırlayınız. Öyle de hemen unutmayınız zaten. Bakarsınız gün şampiyonlarının, hafta şampiyonlarının bir araya geldiği böyle yıldızlar kadrosundan oluşmuş bir All-Star karşılaşması olur. İlk arayacağımız isimlerden birisisiniz.
Çok memnun olurum. Zaten aramazsanız da dört sene sonra ben gene gelirim.
Lütfen dört seneyi beklemeye de gerek yok. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Faruk Bey çok teşekkür ederim. Bir alkış daha onlara ne olur. Siz burada otururken ben bölümü kapatayım. Efendim çok teşekkür ederiz bizlerle birlikte olduğunuz için. Pazartesi günü yepyeni bir hafta başlayacak. Yepyeni yarışmacılarla birlikte. Onlardan birisi olmak istiyorsanız yapacağınız şeyi biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar lütfen kendinize iyi bakın. Arada bize de bakın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.